Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Ve ufevvidu emri ve umurana ilallah. İnnallâhe basirun bil ibad. Bugün için namazın şartlarını bitirdik. Artık rükünlerine geldik. Daha önce tahareti uzun boylu işledik. Namaz vakitlerini, istikbali kıbleyi, setri avreti, hatta niyeti bile anlattık. Niyeti abdesti anlatırken anlatmıştık. Şimdi geldik iftitah tekbirine. İftitah tekbiri <clears throat> kelime manası başlangıç tekbiri demektir. Namaza başlıyoruz ve Allahu Ekber diyoruz. İkinci bir ismi daha var. Tahrime tekbiri ya da tekbiratul ihram gibi isimlerle de söylenebiliyor. Tahrime ya da ihram haram kılmak anlamına gelir. Nasıl ki umreye ya da hacca başlayacağımız zaman ihrama giriyoruz. İhrama girer girmez bazı, bazı şeyler bize haram kılınmış oluyor. Namazdaki tekbirde ihram gibi. İhrama girdiğimiz zaman nasıl bazı yasaklarla karşılaşıyorsak, namaza da başlarken Allahu Ekber der demez bazı haramlarla karşılaşıyoruz. Mesela bu tekbirden önce su içmek helal, yemek yemek helal, konuşmak caiz helal, her neyse yürümek helal. Mübahların tümü mübahlığı devam ediyor. Ama Allahu Ekber der demez yüzünü, göğsünü kıbleden çeviremezsin, yürüyemezsin, konuşamazsın, su içemezsin, yiyemezsin. Her neyse haramlar başlıyor. İşte bu haramları başlatan tekbir anlamında haram kılıcı tekbir denilmektedir. Tekbirin, tahrime tekbirin manası budur. Tahrime tekbiri bildiğiniz gibi iki kelimeden oluşuyor. Allah ve Ekber kelimeleri.
Bunun hükmünü açıklamamız gerekiyor. Gerçekten bu kadar zor mu ki diye hükmünü düşünüyorum. Ama şöyle uygulamaya baktığımız zaman zor. Bunun ayrıntısına gireceğiz. Allahu Ekber kelimesinin Allah lafzı farzdır. Namazın farzları şartlarından olan işte bu kelimedir. Arkasından getirdiğimiz ekber kelimesi vaciptir. Vaciptir. Allahu Ekber derken el kaldırmak da sünnettir. Bu ayrımı sınıflarda üzerinde dururuz, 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 çok zor yerleştiriyoruz. Bu kadar zor mu diyorum ya? Bu kadar zor bir şey mi? Demek ki insanımız dikkatsiz. Şunu öğrenmede ne var? Allah lafzı şartlardandır. Ekber lafzı vaciplerdendir. El kaldırmak sünnettir. Hepsi bu. Bizim fıkhi bilgiler yuvarlamaya hiç gelmez. Hiç yuvarlamaya gelmez. Ya da efendim bayram namazını tarif ettiğinde iki salla bir bağla der gibi bilgiler bizim hiç mi hiç yuvarlamaya gelmez. Ayrıntısını kafana koyacaksın ve ömür boyu da kafandan çıkarmayacaksın. Eski eğitim çok daha iyiydi, onu da söylüyorum yani. Şimdi güya demokratik eğitim falan filan. Yok efendim çocuğu azarlamayacaksın. Sınıfta bırakmayacaksın. Disiplin cezası olmayacak. Ev ödev vermeyeceksin. Ne olacak peki? Bu çocuk okur mu? Okursa böyle okur işte. En basit bir bilgiyi bile kafasına koyamıyorsun. elli yıl önceki yönetmeliği getirip koyacaksın. Ha, o zaman eğitim adama benzer. Çocuğun şimdi hiçbir korkusu yok ki. Arpası da bol maşallah. Enayi mi ki okusun yani? Eğitimde eğitimcilerimiz iyi etmiyorlar maalesef. İyi etmiyorlar. Ezberciliğe karşı çıktılar. Bir ayeti, bir hadisi ezberletinceye kadar canımız çıkıyor. Altı üstü sekiz on kelimelik bir hadis-i şerif. Niye? Ezberci eğitim olmayacak. Niye olmayacakmış? Avrupa'da böyleymiş. Avrupa'nın ezbere götüreceği bir, bir malzemesi yok ki. İncil'ini ezberlemedi, ne hale getirdi bak. Tevrat'ı ne hale getirdi. Tabii ki o ezbere karşı çıkacak. Ama biz öyle değiliz. Bizim dinimiz ezberle gelmiştir. Hadislerimiz de ezberle gelmiştir. Kur'an-ı Kerim de ezberle gelmiştir. Ve eğitim, öğretimde de azarlama olacaktır.
Azarlama olmayacak diye diye Peygamberimizin namaz kıldırırken çocuklarınızı biraz zorlayın, hafifçe dövün hadisinde inkar etmeye kalkıyorlar. Piyasada şöyle eğitimcilerimize bir bakın, böyle bir hadis yoktur efendim. Kim demiş yoktur diye? Kim demiş? Ayeti ne yapacaksın? Ayeti ne yapacaksın? Ayette de geçiyor. Onu ne yapacaksın? Bunu da efendim vadribuhunne kelimesi onları dövün değil de e, ne? İncitmeden babasının evine bırakın. Bu Allah'a iftira anlamına gelir. Allah'a iftira anlamına gelir bu ha. Allah'ın ayetini, lafzını unutturursun, değiştirirsin. Bu lafzi tahrif olur. Lafzı durur, manasını farklı verirsin, o da manasını bozmak olur. Bizimkiler lafzına bir şey diyemiyorlar, manasını bozmaya çalışıyorlar. Neymiş? Efendim Batı dünyası böyle arzu ediyormuş diye. Bu Müslüman ne zaman şahsiyetine bürünecek ve bu böyledir diye yumruğunu masaya vuracak? Seninki yanlıştır, sen kendini düzelt diye ne zaman bu noktaya gelecek? Bizim kültürümüz eğitim şey ezberle gelmiştir, muhakemeyle yaşamıştır. Bizde hem ezber var hem muhakeme var. Batı dünyasında sadece muhakeme vardır, malzemesi yoktur adamın. O öyleyse biz öyle olacak değiliz. Velhasılı kelam, tekbirin Allah lafzı farzdır, şartlardandır. Ekber lafzı vaciptir. El kaldırmak da sünnettir. Böylece kafaya koyduk bunu. Bir başka bir şey daha söyleyeceğiz tekbirle ilgili. Allahu Ekber'in mahalli, Allahu Ekber kelimesinin mahalli kıyamdır. Ne demek anlatacağım tabii. Allahu Ekber lafzını kıyamda iken tamamlamış olman gerekir. Dikili iken bitirmiş olman gerekir. Bunu niçin söylüyorum? Bizimkisi camiye giriyor, bakıyor ki imam hemen rükuya varmak üzere, rükuya varmış. Bir rekat kar edeceğim derken tekbiri rükuda tamamlıyor adam. Bu namaza başlamış olmadı bu adam. Namaza girmiş olmadı bakınız. Bir rekat kar edeceğim diye namazın tümünü kaybetti. Tekbiri ayaktayken tamamlayacaksın adam gibi, acele etmeden. Sonra tam rüku vaziyeti alacaksın. Tam rüku vaziyeti almışken imam da o vaziyette olacak. Ve iki rüku bir tesbih miktarı çakışmış olacak ki sen o rekata yetişmiş olasın.
Adam tekbiri rükuda tamamlıyor. Eğilirken imam doğruluyor. O rekata yetişmiş sayıyor kendisini. Bazen böyle uyarıyoruz. Bizimle birlikte selam veriyor. Diyorum sen yetişemedin. Yetiştim ya diyor. Vallahi benden söylemesi. Bu namaz benim değil. Namaz senin. Bizde bir de böyle uyarılara karşı itiraz var. Ha. Bir de bu var. Birisi estağfirullah getiriyordu. Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah. Namazdan sonra dedim bak böyle olmaz bu. Yok ben doğru söylüyorum sen yanlış duyuyorsun dedi. E peki dedik bize. Peki dedik. He. Estağfirullah. La estağfiru. He. Bir de bizim böyle bir eksiğimiz var. Tekbir demek ki tekbir mahalli kıyamdır. İnsan kıyamdayken onu tamamlamış olması gerekmektedir. Namaza uyarken acele etmeyeceğiz. Allahu Ekber'i tam kıyamdayken söyleyeceğiz. Ondan sonra da rükûmuza gideceksek gideceğiz. Kaçırırsak bir rekat kaçıralım. Zararı yok. Sonra tamamlarız. Ama namazımızı tehlikeye sokmayacağız. Tekbirle ilgili hatırlatacağım bu iki noktaydı. Onu geçiyorum. Şimdi geliyorum namazda da kıyam meselesine. Zaten kıyamla tekbir birbirine bağlı iki kelimedir. İkisinin yan yana anlatılması çok daha uygun düşmektedir. Kıyam biliyorsunuz namazda dikili durmak anlamına gelir. Kıyam. Ve Kur'an-ı Kerim'de namazdan bahseden ayetlerde kıyam kelimesi genellikle zikredilir. Hangi ayete bakarsanız bakın, kıyam, ikamet, yukimune, ekame kelimelerini duyarsınız, görürsünüz orada. Kıyam kelimesine özellikle dikkat çekilmiştir. Yanı sıra rükû kelimesine dikkat çekilmiştir. Secde kelimesine dikkat çekilmiştir. Bu üçü namazda en önemli rükünlerdendir. Artı bir de kıraat kelimesine dikkat çekilmiştir. Namazla ilgili bu dördüne dikkat çekiliyor. Kıyam, rükû, secde ve kıraat kelimeleri. Geri tarafını biz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetinden öğreniyoruz. Namazla ilgili sadece bu dört kelime vardır. Bu dört kelimenin dışında namazdan bahseden, açıklama yapan başka bir ayet yoktur. Geri tarafını tümden biz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetinden öğrenmekteyiz. Onun içindir ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünneti beni ilgilendirmez diyenler var. Duyarsınız onları. Görüşmüş olabilirsiniz. Çok açık söyleyelim. Efendimizin sünneti beni ilgilendirmez demek insanı dinden çıkarır. İnsanı kafir yapar.
iki iki dört gibi söylüyoruz. Bunu böyle kıvırarak, yamultarak söylemenin manası da yok. O insanlar da akıllarını başlarına alsınlar. Madem ki Müslümanız diyorlar, amel ediyorlar, amelleri boşa çıkmasın. Hucurat suresinin baş kısmında Efendimizin yanında sesini yükselterek konuşmak bile amellerin boşa çıkmasının sebebi olarak zikredilmektedir. Ufak bir edepsizlik dahi amellerin sıfırlanmasını gerektiriyor. Bundan öte Efendimizin sünneti beni ilgilendirmez. O Kur'an'dan anladığını yaptı, ben de anladığımı yaparım. Bu insanı kafir yapar. Bunu belirtiyoruz. Kıyam dik durmak anlamına gelir. Kıyamla ilgili bir ayrıntıyı özellikle belirtelim. Farz namazlarda kıyam farzdır. Nafile namazlarda kıyam sünnettir. Bir daha söylüyorum. Farz namazlarda kıyam farzdır. Nafile namazlarda kıyam sünnettir. Fakat Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam oturarak kılınan namazın kıyamlı namazın yanında yarı sevap kazandıracağını ifade etmiştir. Yani şöyle, oturarak namaz kılan kişi kıyamlı namaz kılanın sevabının yarısını alır. Yan yatarak namaz kılan kişi oturarak namaz kılanın yarısı kadar sevap alır. Onun için örfümüzde sünnet namazlar dahi hep kıyamlı kılınmıştır. Sevabı tam alalım diye. Ama bu arada tekrar bilgi olarak kafamızda taşıyalım ki kıyam sünnetlerde farz değil. Mesela adam teravihlerde biraz uzun sürdü teravih diyelim, hatimliydi, şuydu buydu. Oturarak kılabilir mi? Kılabilir. Ama nama, sevabı ona göre eksik olur. Sevabın yarısına razı oluyorsa oturarak kılabilir. Bir sakıncası yok. Bunu şunun için söylüyorum. Toplantılarda, pikniklerde, kır programlarında hanımların oturarak namaz kıldıklarını görüyoruz. Sorduğumuz zaman niye böyle yapıyorsun? İşte erkekler görmesin filan diye. E sen hep oturarak mı burada duruyorsun yoksa geziniyor musun? Gezindiğin zaman erkek görmüyor mu? Görüyor. Namaza gelince niye öyle? Bunun manası cevabı yok. Farz namazlar oturularak kılınamaz. Farz namazları oturarak kılmışlarsa kılmamışlardır, iade edeceklerdir. Sünnet namazlara bir diyeceğimiz yok.
Özellikle farz namazların başkası görecek diye, başka erkekler bizi görür diye kadınlar tarafından oturularak kılınması caiz değildir. Bunu belirtelim. Siz de işte piknik mevsimi başlıyor. Onları uyaracaksınız bulunduğunuz yerlerde. Kadınlar oturarak namaz kılamazlar. Eğer erkekler görmesin diye oturuyorsa sürekli otursun. Yok geziniyorsa namazda da ayakta dursun. İkisi birbirine benzesin. Ha. Sünnetleri oturarak kılabilir ama farzları oturarak kılamaz. Bunu belirtiyoruz. Başka bir şey hatırlatalım. Bazen görüyoruz, kimi insanımız şöyle eğilerek namaz kılıyor. Kıyam, başını eğmiş, göğsünü de eğmiş, öne doğru bükülmüş kambur gibi. Öyle kılıyor. Niye böyle? E huşu içerisinde kılacağım diye. Hazreti Ömer böyle birisini görmüş, dirsekle bir vurmuş, doğru bakayım demiş. Efendim işte huşu filan vesaire. E bizde yok mu da demiş yani şimdi. Böyle lüzumsuz şeyler üretiyoruz. Allah'ın kitabında, Resulullah'ın sünnetinde olmayan. Buna manevi bir mana yüklemeye çalışıyoruz. Efendimiz nasıl yaptıysa o. Sen ondan daha dindar olamazsın. Ondan öne geçip ortaya din koyamazsın. Nasılsa öyledir. Rükuda dimdik duruyoruz. Sadece secde yerine bakmak için boyundan itibaren başımızı eğiyoruz. Başka yok. Göğüs eğilmeyecek. Omuz eğilmeyecek. Dimdik duruyoruz. Ve gözler secde yerine bakacak. Kıyamdayken demek ki dimdik duruyoruz. Gözler secde yerine bakacak. Gözler karşıdakine bakarsa, havaya filan bakarsa, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam aynen şöyle buyuruyor. Bu kişi gözünü Allah'ın kapı vermesinden korkmaz mı? Şöyle havada filan gezdirirsen gözünü, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam böyle söylüyor. Böyle diyorsa sen de eğ- eğeceksin başını. Gözünü secde yerine dikeceksin. Bitti. Sağa sola bakmak da yok. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki sağa sola baktıkça namazdan bir parça gider. He, eksilir. Namazı eksik kılanlara da namaz hırsızı denilmiştir. Namazdan çalıyor çünkü o.
Namazda hırsızlık yapmayacağız. Sağa sola bakmayacağız. Yukarıya bakmayacağız. Secde yerine bakacağız. Bakacağımız yer, yer orası. Burada namazda tüm bakış yerlerini söyleyelim toplu olarak. İyi dinleyin. Rükûdayken secde yerine bakılacak. Pardon, kıyamdayken secde yerine bakılacak. Kıyamdayken. Rükûdayken ayaklara bakılacak. Secdeden nereye bakılacak? Başka bakacağın yer yok. Öyle ya. Kadede iken diz uçlarına bakıyoruz. Ellerimize diz uçlarımıza bakıyoruz. Kadedeyken. Selam verirken de omuz başlarına bakacağız. Omuz başlarına. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam selam verirken başını o kadar çok çevirirdi ki arkadan mübarek yanakları görünüyordu. Selam verirken bakıyorum kimiler şöyle yapıyor sanki. Öyle. Selam veriyor. Olmaz öyle. Başını iyice çevireceksin. Şöyle. Arka saf yüzünü görecek senin. Bu tarafa da iyice çevireceksin. Eskiden böyle yaparsan sağlığa uygun olur, sıhhate uygun olur filan, böyle ben hikayelere girmek istemiyorum. Biz bunu sağlığımız için yapıyor değiliz. Allah böyle emretti diye yapıyoruz. Allah böyle emretti, Resulullah bize böyle talimat verdi diye yapacağız. Sağlığı Allah ikram olarak verecek. Ama sağlığım için yapıyorum dersen sen namaz kılmış olmazsın. Aynen kilo vermek için oruç tutmaya benzer bu. Sen oruç tutmuş olmazsın. Niyetin bozuk çünkü. Niyetimizi halis tutacağız. Halis demek Allah'a mahsus kılmak demektir. Evet. Şimdi kıyam ne kadar sürecek ona geliyorum. İnsan ne kadar kıyamda kalacak? Bunun tarifi kolay. Kıyam kıraat kadar olur. Kıraat neyse onu anlatacağım. Kıraatın süresi ne kadar olması gerekiyorsa kıyamın süresi de o kadardır. Şimdi soralım. Kıyam farz. Kıraat da farz mı? Kıraat farz. Öyleyse bakın. Kıyam farz, ölçüsü de farzdır. Oldu değil mi? Kıyam farz, ölçüsü olan kıraat da farz olduğuna göre ölçüsü de farzdır diyoruz. Buna bağlı soru sorayım. Rükû farz, ölçüsü nedir? Rükû farz, ölçüsü ne? Hükmünü söyleyin.
Hayır. O organların sakin vaziyette bir süre kal.
Ben hükmünü söyleyin diyorum. Sakin vaziyete aldıktan sonra ne kadar duracak?
Subhanallah.
Bir tesbih miktarıdır ama ben hükmünü soruyorum. Rükû farzdır, ölçüsü sünnettir. Secde farzdır, ölçüsü sünnettir tekrar. Secde. İlk kade, kade-i ula nedir? Farz namazlar için söylüyoruz. Vaciptir. Ölçüsü tahiyyat, o ne? Tahiyyat okumak vacip. O zaman ilk kade vaciptir, ölçüsü de vaciptir. Son kade farzdır, ölçüsü vaciptir. Bir daha tekrar edelim. Kıyam farz, ölçüsü de farz. Rükû ve secde farzdır, ölçüleri sünnettir. İlk kade vaciptir, ölçüsü de vaciptir. Son kade farzdır, ölçüsü vaciptir. Tamam. Kıyamla ilgili olarak temel hükümler bunlardır. Ancak kıyamı yapamayan bir insan, özellikle farzlar için söylüyoruz. Yapamayan bir insan ne şekilde yapabiliyorsa o şekilde yapacaktır. Oturarak yapabiliyorsa oturarak yapacaktır. Oturarak yapamıyor diyelim. Yan yatarak adam namaz kılacaktır. Yapamıyor çünkü. Hatta yan yattı, sırt üstü yattı. Efendim yine başka türlü oynayamıyor, elini kolunu oynatamıyor. Sadece gözünü, kaşını bilmem vesaire şunu bunu ağzını oynatabiliyordur. Bunları oynatarak kılabiliyorsa kılacaktır. He. Fakat fakat sadece bir kaş oynatıyor. Aklıyla ancak takip edebiliyor. Başka hiçbir şey yapamıyorsa bu insan namaz kılması gerekir mi gerekmez mi ihtilaflıdır. Hanefiler diyorlar ki bu namaz adamın üzerinden ileriye doğru tehir edilir. İyileşirse kılar, öylece rahmetli olursa Allah rahmet eylesin demektedir. Ama diğerleri ki Hanefilerin içerisinde diğerleri gibi söyleyenler var. Onu da belirteyim. Az önce Hanefiler dediysen tümü değil. Diyorlar ki kalben, gönlünce, zihnen rükû ta- takip ediyor. Efendim kıyamı takip ediyor, secdeyi takip edebiliyorsa ve orada bu zikirleri kalben söyleyebiliyorsa namaz kılacaktır. Bundan şunu anlıyoruz ki namaza mazeret yoktur. Yolculuklarda filan bazen şoföre söylüyoruz. E seferisin ya diyor. Sefer olunca ne oluyormuş? Namaz sakıt mı oluyor da? Namaz az önce söylediğim halde bile sakıt olmuyor.
Namaz bu kadar önemli bir ibadettir. Dinimizin direğidir. Tevhidi remzeden harekettir. Ki Allah o tevhidi seviyor zaten. Remzeden harekettir. Bundan taviz yoktur. İşte kıyamın önemi bu şekildedir. Camilerde sandalye üzerinde namaz kılmak caizdir şüphesiz. Ama neredeyse birer ikişer sıra sandalye oluşacak vaziyete geldi. Bu kadar da olmaz. Efendim doktor tavsiye etti, böyle kıl. Doktor bazen de çok basit bir şeyi büyüterek söylemiş olabilir. Doktorlarımız kusura bakmasınlar. Öyle olabiliyor. Neyse, onu da demeyeceğim. Hepsi hazık çünkü. Hazık olup olmamak eskidendi. Böyle basit sebeplerle hemen kıyamı terk etmeyelim. Sandalyede mi kılalım yoksa ayağımızı uzatarak mı kılalım? Oturarak yani.
Oturarak daha iyi.
Oturarak, ayağımızı uzatarak kılmayı tercih etmemiz gerekir. Sandalye çünkü disiplinde bozulmalara sebebiyet veriyor. Safı bozuyor, görüntüyü bozuyor,
Kilise.
götürüp getirmeyi bozuyor her neyse.
Kilise.
Evet, oturarak, ayağımızı uzatarak kılmayı tercih etmeliyiz. Öbürü de caiz değil mi? Caizdir. Ama hangisini yapalım derken sandalyesiz olanı tercih edelim. Bizim örfümüzde bu şekilde gelmiştir. O daha iyi olur. Evet. Haftaya inşallah kıraat ile devam edeceğiz. Gerçi ilmihalde ilaveler var ama onu siz kendiniz okursunuz. Ben ona bir şey demeyeyim.
Hocam tahrim, tahrime tekbirinin ellerin oranı kaldırış oranından da bahsederseniz.
Eller nasıl kaldırılacak mı? Tahrime tekbirinde eller ne kadar kalkacak diye Süleyman Hoca bir açıklama yapmamızı istiyor. Biliyorsunuz Hanefilerde erkekler baş parmaklar kulak yumuşağının hizasına gelecek şekilde kaldırır diyorlar. Kadınlar omuz hizası diyorlar. Bu Hanefilerde böyledir. Diğer mezheplerde kadın erkek farkı yoktur. Kadın da erkek de omuz hizasında kaldırır. Erkek de öyle kaldırır. Ha, farkı yoktur. Bunu da bilelim. Hangisi doğrudur? İkisi de caizdir. Ne yaparsan yap. Yani bizimki doğru öbürü batıl demeyin. Ya da öbürü de bizimki doğru sizinki batıl demesin. Rivayetlerde o da var, o da var. Hangisiyle amel edilirse O şekilde namaz olur diyoruz. Şimdi geldik namazlarda kıraat meselesine. on beş gün sonraki dersimizde inşallah kıraat ile başlayalım. Böyle böyle dinimizin direği namazı incelikleriyle öğrenmeye çalışalım. Fatiha-i Şerife maal besmele.